Vay vay vay, amma yakışıklı olmuşsun be Cem.
Sağ ol Firuze abla, ben çıkıyorum.
Tamam.
Abi, abi dur beni bekle. Hem nereye gidiyorsun öyle önden önden? Allah Allah.
Geç kalıyorum. Tuğçe beni bekliyor.
Beni de denizlere bırakacaksın. Babam beni sana emanet etti.
Üf, bir an önce büyüsen de arkadaşlarına kendin gidip gelsen diyorum. Yani seni arkadaşlarını bırakıp almaktan bıktım.
Şikayet etmeyeceksin. Madem ki abisin yapacaksın.
Hem yolunun üstü zaten. Bıraksan ölür müsün?
Üf, tamam tamam.
Of, çok sıkıcı.
Çilekçim, birazdan seni o kanepeden kaldıracağım. Altlarını silmem lazım.
Tamam.
Ne oldu? Niye dudak büktün şimdi? Nereye?
Madem herkes arkadaşlarına gitti, işe gitti, ben de odamda oyun oynayacağım.
Ama sana söz verdim ya işin bitince birlikte parka gideceğiz diye.
İşim bitince çağırırsın. Of, ben parka gitmek istemiyorum. Arkadaşlarım olsun istiyorum. İşte sen burada sirk bile kurabilirim. Luna Park bile kurabilirim.
Aha, işte beklediğim an, küçük perinin marifetleri. Hay Allah'ım, tam gezme gezme diye tutturacak zamanı buldun Suzan yani.
Ben hazırım Avni, çıkalım.
Aa, çok güzel karıcığım. Sen ayakkabılarını giy, geliyorum.
Ayakkabılarım zaten ayağımda Avni.
Aa, öyle mi? O zaman paltonu giy geliyorum canım.
Palto mu?
Ee?
Dışarısı otuz derece, aylardan da Haziran. Takdir edersin ki bu havada palto giyilmez.
Aa, özür dilerim, biraz dalmışım da.
Hmm. Nereye daldığını öğrenebilir miyim kocacığım?
Bunu duymak isteyeceğini sanmıyorum Suzan.
Yok yok, ben duymak istiyorum lütfen.
Bak ya en iyisi ben söylemeyeyim de sana göstereyim. Suzan gel gel. Gel bak Suzan gel gel. Küçük peri bir şey var ya, Çilek. Çok garip şeyler yapıyor. Ne olur bak. İyice bak, iyice bak.
Yok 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 yok. Asıl sen bak Avni, bak. Aylardan sonra ilk kez dışarı çıkıp eğleneceğiz diye zar zor iki beden incelip senin en sevdiğin elbisemi giydim ama sen farkında değilsin Avni.
Ama Suzan ama...
İstemez Avni. Ben dışarı çıkar tek başıma da gezerim. Alışkınım nasıl olsa. Sen evde kal da rahat rahat perilerine bak. Ben seni hayal arkadaşlarından ayırmayayım Avni. Ama bilmiş ol, bu evlilik bitmek üzere, sabrım kalmadı.
Ama Suzan, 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 Suzan ben bu evliliği kurtaracağım Suzan. İnan kurtaracağım. Sana o perilerin hayal ürünü değil gerçek olduğunu kanıtlayacağım. Evet kanıtlayacağım.
En iyisi, en iyisi bir saat içinde hazırlıklarımı tamamlayayım. Kılık değiştirip şu periler evine gideyim de somut deliller toplayayım. İnandıracağım seni Suzan, yetti be! Yetti! Seni seviyorum Suzan.
Çilek! Hadi gözün aydın. İşim bitti, hazırlanıp çıkabiliriz. Çilek! Çilek! İnatçı keçi. Bu saate kadar ilgilenmedik ya, kapris yapıyor. Çilekciğim hazırsan parka gittik. Aman Allah'ım. Çilek! Ah! Ah! Çilek sen...
Merhaba komşum, ben geldim.
Aa Suzan Hanım, bu ne sürpriz?
Biraz hava almaya çıkmıştım da geçerken bir uğrayayım dedim.
Ne oldu, pek iyi görünmüyorsunuz.
Üf, sorma hayatım, Avni gene canımı sıktı.
Ay hani hallolmuştu o meseleler, gene ne var?
Nerede hayatım, nerede? Hep aynı terane. Adam o kadar kafayı yedi ki. Güya sen de senin ufak kız da periymişsiniz. Hep aynı şeyi sayıklıyor yani.
Kim? Çilek mi?
Çilek ya. O kadar taktı ki kafayı. Küçücük çocuğa bile peri diyor artık.
Firuze abla, Firuze abla. Uyan lütfen. Kalk Firuze abla.
Uzak dur benden!
Bir dakika Firuze abla, açıklayabilirim.
Uzak dur benden! Uzak dur benden! Eşhedü en la ilahe illallah! Gözünü seveyim yaklaşma bana!
Bir dakika Firuze Abla bir şey yapmayacağım sana.
Sadık Bey'i aramam lazım ya Allah!
Lütfen Firuze abla dinle beni.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulühü. Elhamdülillah. Piyasa
Bırak telefonu ne olur Firuze abla. Firuze abla sen arama diye yalvardı. Ama beni dinlemedin. Ama artık istesen de arayamazsın. Üzgünüm.
Komşular! Komşular yetişin!
Sucu!
Allah razı olsun!
Ay, ne, ne, ne oluyor hanımefendi?
Sucu Bey, Sucu Bey, bu küçük kız var ya, peri, peri!
Aa, biliyordum, biliyordum. Artık, artık siz de bana inanıyorsunuz Firuze Hanım. <laughs>
Ben bu sesi bir yerden tanıyorum. Avni Bey!
Firuze Hanım benim ya.
Sadık Bey'le Betüş Hanım'ı aramamız lazım. Çünkü onlar bunu bilmeden evlat edindiler. Kaçalım, kaçalım.
İyi de Betüş Hanım da beni.
Hiçbir yere kaçamazsınız işte.
Komşular! Yetişin komşular! Komşular yetişin! Yetişin!
Korkmayın benden.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.